Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Terminator ikinci videomuzda lafı uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başladım. Sessizlik lütfen. Abimiz çocuğu kurtar arkadaşlar bu arada.
Just missed him. He was here like 15 minutes ago. I think he was going to the Galleria, right? Yeah.
The Galleria?
Abimiz var. Oh. Ne yaptım ya? Aldım ben de. Teyze baktı, amca baktı. Yani abimize, Terminator abimize baktı. Ve çocuk oyunu kazanıyor mu, kaybediyor mu anlamadım. Kahve almaya çay bir yere gidiyorum diye. Neyse. Ya çocuk daha ne oynayacaksın ya? Adam geliyor, sen oynuyorsun.
You know John Connor?
John Connor'ı gördüm mü diyor. Arkadaşım işte. Yalan söyleyecek, görmedim diyecek.
Now, now, now. Hey, man, there's this cop scoping for you. Check it out. Split, man. Just go.
Kaç diyor.
I think I saw that kid you were
Hey, you're not supposed to be here.
Bu adamdan korktu. Oo, kutudan silahını çıkardı. Kaçma, seni kurtaracak, senin polisten kaç.
Hey, hey!
Çıkar eğil de ya. Ah de. Oo, kapıyı kırdı. Bak demirler şurada gözüküyor arkadaşlar. Delemiyor. Bak işte benim metal şeyleri. İyileştim. Oha, bu arada nasıl geliyorum ya. Oo, bayağı şey yaptı. Kaç çocuk kaç, seni yakalayacak, kaç. Hayır, ölme. Ya gerizekalı adam ya, niye çıkıyorsun ya? Burada millet korkuyor, sen daha fotoğraf çekip duruyorsun ya aman. Motor çalışmıyor, hadi çalış. Hadi kaldın çocuk. Lan çalış. Allah geldi. Bas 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 bas. Orada da koşuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.